Trump'ın son Venezuela hamlesini anlamak Monroe doktrininden geçiyor. 2 dakikada açıklıyorum. 1820'ler. Amerika Birleşik Devletleri 50 yıl kadar önce İngiltere'den bağımsızlığını ilan etmiş. Şimdi de Güney Amerika kıtasında bir bağımsızlık rüzgarı esiyor. Ülkeler teker teker Avrupalı kolonyal devletlerden ayrılıyor. Amerika bu durumdan mutlu. Yakınında güçlü bir devlet istemiyor. Başkan Monroe Avrupalı kolonyal devletlere bir uyarıda bulunuyor. Kısaca Orta ve Güney Amerika ile Karayipler benim etki alanım, yani arka bahçem, buraya göz diken beni de karşısına alır diyor. Temel argümanı güvenlik. Amerikan ekonomisi ve ordusu büyüdükçe görüyoruz ki bu aslında benden başka kolonyal devlet istemiyorum demekmiş. Kıtanın doğal kaynaklarını sömürüyor. 20. yüzyıl boyunca buna karşı çıkıp kaynaklarını millileştiren veya Amerika'nın karşısında durduğu sosyalist politikalar uygulayan hükümetleri kanlı darbeler ve suikastlar bekliyor. Bunlar hep Monroe doktrini ve benim arka bahçem argümanı. Gelelim günümüze. Latin Amerika'da son yıllarda bir pembe dalga vardı. Yani sosyal demokrat ve sola yakın yönetimler kıtada yeniden başa geldi. Amerika bunu değiştirmek için farklı yöntemler kullanıyor. Sağ hükümetlere destek veriyor, sol hükümetlere yaptırımlar uyguluyor. Venezuela'da petrol sektörünü millileştirince yaptırımlarla karşı karşıya kaldı. Cumartesi günü devlet başkanı Maduro da bir operasyonla kaçırıldı. Peki Trump basın açıklamasında ne dedi?
You have to do something with Mexico. Cuba is ready to fall. You know.
Yes.
Colombia is very sick too. Very
So there will be an operation by the U.S. and
It sounds good to me.
Monroe doktrinine işaret etti, petrol bizim dedi ve Küba ile Kolombiya başta olmak üzere diğer sol yönetimlere uyarıda bulundu. Zaten Beyaz Saray Kasım ayında yayınladığı Milli Güvenlik Stratejisi'nde doktrini Trump tarzında uygulayacağını söylüyordu. Ama bu argüman şöyle bir sorun doğuruyor. Yani bu Monroe doktrini, burası benim arka bahçem argümanı sadece Amerika Birleşik Devletleri için mi geçerli? Yani Rusya'da çünkü Ukrayna'ya saldırırken çok benzer bir argümanla hareket ediyordu. Burası benim arka bahçem, burada NATO müttefiki istemiyorum. Siz ne diyorsunuz? Monroe doktrini dünyanın geleceğine dair ne söylüyor?